Tesadüfün böylesi.
Merve.
<laughs> Ne haber Merve?
Yemin ederim Almanya'daymışım gibi mutlu oldum.
<laughs> Şey,
Almanya'da gurbetçi arkadaşını görürsün diye.
Almanya'da karşılaştık.
Siz ne yapıyorsun burada? Çekim mi var?
Bir selam ver izleyicilerimize, evet.
Çekim mi var?
Evet.
Ne çekimi?
Mado. <laughs> Evet,
Gerçek.
Ya
Mado turu.
biz de e, Konyaaltı plajına gidiyorduk.
Mada turu. Aman.
Bir kahve yaptık. Kahve içeceğiz orada.
Çok memnun oldum sizinle.
Öyle.
Ya gelsene çıkışta.
Görüşmek Arkadaşım bekliyoruz.
Merve'yi gördük az önce. Bir arkadaşımız. Şimdi <laughs> aa selam vermedim. Ee, selamünaleyküm arkadaşlar.
Herkese.
Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan selamlar. Ee, dünyayı aldım. Dünya hakkında söyleyeceklerim var tabii ki. Neyse biz böyle kahve yaptık, çay yaptık falan. Çiğ köfte aldık. Biraz açım. Akşam saatleri. Saat kaç? Beş buçuk altı mı?
Şu an tam altı.
Saat tam altıymış. Konyaaltı plajına gidiyoruz. Orada biraz oturacağız. Ee, sabah da bir arkadaşımız bizdeydi. Kahvaltı yaptık Tuana. Ona da selamlar. Aslında kahvaltıda çekecektim. Doğayı getirdi bize. Doğanın e, sahibi artık o. Doğayı ona vermiştik. Sahiplendirmiştik. E, doğayı getirdi. Tabii aradan bir buçuk ay mı ne geçti değil mi? Bir buçuk ay geçtiydi.
Kaçtı ay?
Bir buçuk ay önce Doğa vardı bizde. Doğayı sahiplendirmiştik. İşte bir buçuk ay sonra Doğayı getirdi işte bize. Ondan sonra kahvaltı yaptık birlikte. Dünya doğayı görünce yine sinirlendi. <laughs> Dünya. Bu arada dünyayı ilk defa dışarıya çıkarıyoruz. İlk defa Konyaaltı plajına götürüyoruz. Bilmiyorum iyi yapıyor muyuz, kötü mü yapıyoruz ama inşallah iyi yapıyoruzdur. Dünyayı biraz dışarının ne olduğunu uzun zaman sonra hiç götürmediğimiz için veteriner dışında dışarıyı biraz görmesi gerektiğini düşünüyorum. Öyle. Tepkisi ne olacak ben de bilmiyorum yani. Bakalım, çok durmayız. Eğer kendini iyi hissetmese çok durmayız, hemen eve dönebiliriz. Taksiyle geldik zaten buraya. Dünyada yıpranmasın diye otobüste. Öyle şimdilik. Şu anda akvaryumun oradan inmiştik. Şu anda karşıya geçiyoruz. Plaja. Orada biraz oturacağız, vakit geçireceğiz. Dünyamız da iyi olursa. Konyaaltı'na geldik arkadaşlar. Bayağı sakin. Böyle göstersen etrafı. Ben biraz daha kalabalık bekliyordum. Hava da çok güzel aslında ama bayağı sakin yani. Gelin.
Dünya şimdi ilk defa geldiği için biraz şaşkın. Kızı, Dünya şaşkın, etrafa bakıyor, etrafı izliyor. Şöyle çayımızı aldık. Şöyle yapalım. Hoppa. Afiyet olsun.
Çok güzel. O kadar sakin ki şu an burası. <clears throat> Normalde tıklım tıklım olur. İnsanların sesinden rahatsız olursunuz. Ama şu an öyle değil. Çok güzel. Sadece denizin dalgasının sesini duyuyorsunuz.
Biz şimdi kalkıyoruz kızımla. Burada güzel vakit geçirdik. Bayağı oturduk burada. O da alıştı birazcık. Şimdi gidiyoruz. Bismillah diyelim. Hı. Şimdi Konyaaltı sahiline veda edelim. Kısa bir vlogtu. Bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.